Evet, tabii bu komisyon tartışması çok e, eski bir tartışma. Hatırlarsınız Sayın Öcalan'la yapılan ilk görüşmede aslında Sayın Öcalan ifade ettiği bir tartışmaydı ve biz o günden beri aslında komisyon üzerine bir tartışma yürütüyorduk açıkçası. E, ve bunu partimiz kamuoyuna ilk dillendiren partilerden biriydi. Sonra e, Cumhuriyet Halk Partisi ve e, Milliyetçi Hareket Partisi de benzer bir komisyon önerisiyle geldiler. Fakat bu komisyon önerisinin ilk Sayın Öcalan'ın İmralı'daki görüşmelerindeki önerisi olduğunu biliyoruz. O anlamıyla sürecin meclise mal edilmesi, muhalefetin içerilmesi, meclis zeminde halkın e, iradesinin tecelli ettiği yerde bu tartışmanın yürümesini çok önemsediğinin altını çizmişti ki zaten o zaman e, rahmetli Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Hanım da ilk görüşmeden sonra ilk ziyaretlerini Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'a yapmışlardı. Sayın e, Öcalan'ın meclise e, duyduğu e, güven ya da şöyle diyelim verdiği önem nedeniyle. E, o anlamıyla biz de o günden beri aslında meclis komisyonunu fikrini olgunlaştırmak, bunun e, hem kamuoyunda tartışılmasını sağlamak, hem e, muhataplarda bu fikrin olgunlaşması, iktidarda ve muhalefette bu fikrin olgunlaşması için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. O anlamıyla e, belki Türkiye'nin genel gündemine e, biraz daha e, Devlet Bahçeli'nin tartışmaları ya da açıklamasıyla oturdu ama aslında bu bizim temel bir gündemimizde. Şimdi evet e, ayın beşinde ilk toplantısını yapacak komisyon ve burada aslında çalışma ilkelerini, esaslarını ve çalışma takvimini konuşacak ilk elden ve kendi hukukunu belirleyecek. Ondan sonra da yaz boyu çalışmalarına devam edecek. Ondan önce de yine pazartesi günü koordinatör grup başkan vekilleriyle meclis başkanının bir toplantısı olacak. Bir araya geleceğiz pazartesi günü saat ikide. Ertesi günde komisyon toplantısı gerçekleşecek.
Nasıl bir hava var parlamentoda? Yani birçok siyasi parti bir araya geliyor. Komisyona üye de verdi. Yani birkaç partiyi saymazsak birçok parti komisyona üye verdi. Konuştuğumuz mesele de Kürt meselesi. Önemli bir mesele. Önemli de bir adım, bir ilk tabii. Bu, bu açıdan da mesele bakıldığında önemli. Birçok siyasi parti sizin de ifade ettiğiniz gibi Kürt meselesinin parlamentoda çözülmesi gerektiğini söylüyor. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan aynı şeyi söylüyor. Kürt Hareketi aynı şeyi söylüyor. Siz söylüyorsunuz. Genel olarak havaya baktığınızda parlamentoda nasıl bir hava var? Gerçekten yol almak ne kadar mümkün? Ne kadar engeller var?
Evet, tabii yani parlamento şu anda kapalı açıkçası ama parlamentonun açık olduğu dönemde bütün temaslarımız, sonra da telefonla temaslarımız oldu diğer partilerle. Aslında herkes şu anda halihazırda resmi davet gidip üye vermeyen tek bir parti var komisyona, o da İYİ Parti. Onun dışında Davet giden e, bütün siyasi partiler komisyona üyelerini bildirdiler. O anlamıyla e, burada büyük bir mutabakat olduğunu, komisyonun kurulması noktasında büyük bir mutabakat olduğunu ifade etmek isterim. E, bu da çok önemli, çok anlamlı. E, birkaç şeyi teyit ediyor bu. Evet, bu ülkede Kürt sorunu var. Evet, bu ülkede Kürt sorunu çözülmeli ve bu ülkede Kürt sorunu çözümünde meclis rol almalı, siyasi partiler rol almalı e, diyen aslında birkaç e, ön kabulün e, bu komisyonun kurulması ve diğer siyasi partilerin bu komisyona katılmasıyla aslında teyit edildiğini görüyoruz. Bu da çok önemli ve anlamlı bir e, nokta açıkçası. E, tabii herkesin e, komisyona yüklediği bir misyon var, bir komisyon tarifi var. E, ve e, bu anlamıyla bu e, komisyona yüklenen e, anlamlar, e, yüklenen e, misyonlarda bir farklılaşma olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Belki de bu şu andaki en büyük sorun alanlarından biri olarak görünüyor. Bir sorun tarif edecek olursak açıkçası. E, nedeni de şu, çünkü e, biz daha e, iktidar daha teknik bir komisyon e, yaklaşımı var. Muhalefet daha geniş bir cephede komisyon algısı var, yaklaşımı var. E, ve bunları daha da yakınlaştırmak, gerçek anlamda salt bir teknik komisyona indirgemeyip işin demokratikleşme, işin kök sorunlarına da eğilmek gibi bir tarihsel sorumluluğumuz da var. Ama bununla beraber tabii ki bu komisyonun e, her şeyi çözeceğini beklemek, bütün yaralara merhem olacağını e, söylemek, böyle hap gibi her derde deva bir komisyon olarak tarif etmenin de sakıncalarına dikkat çekmek istiyoruz. E, bizim açımızdan en önemlisi bu komisyonun kurulmuş olması ve bunun bir başlangıç olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Sonuçta Kürt sorununun demokratik çözümü dediğimiz şey uzun erimli bir süreç olacak ve burada çok acil ilk elden yapılması gereken meseleler var. İlk elden atılması gereken somut adımlar var. Hükümete, devlete, meclise ve topluma düşen sorumluluklar var. Bunların ilkinin meclis zemininde hayata geçiyor olması ve bunun çıktılarının yine mecliste yasallaşarak e, pratikleşmesini açıkçası çok önemli görüyoruz. Tabii bununla beraber Kürt sorunu yüz yıllık bir sorun. Çok derin tarihsel, toplumsal, siyasal, ekonomik nedenleri var. Bütün bunları da ortadan kaldırmak gerekiyor. Gerçekten Kürt sorunun demokratik bir çözümünden bahsediyorsak. Fakat bunu bugünden yarına her başlığı çözme imkanı yok. Onun için bu komisyonu bir başlangıç, bir start noktası e, kabul edip e, komisyonu en verimli şekilde, e, en etkin şekilde gerçekten komisyona katkı sunup komisyonun yapabileceği en e, maksimum e, işleri yapması ve daha sonra da e, belki yeni bir mekanizmaya, yeni bir komisyona, yeni bir oluşuma, artık neyse onu birlikte tartışacağız, e, devrederek aslında sürecin ilerlemesini, genişlemesini, derinleşmesini ve kalıcı hale gelmesinin de bir başlangıç adımı olarak komisyonu e, görmek gerekiyor. Yoksa salt sadece silah bırakmaya indirgemiş bir komisyonun derde deva olmayacağı çok açık ve net. Türkiye'nin çok büyük bir demokrasi krizi var. Türkiye'nin Kürt sorunu nedeniyle yaşadığı çok büyük bir demokrasi çıkmazı var. Bu nedenle kendisini hapsettiği çok ciddi bir cendere var. Bütün bu cendereden çıkmak, bütün bu antidemokratik uygulamaları aşmak ve gerçekten demokratik siyasetin, demokratik toplumunun önünü açmak için de güçlü bir tabii ki toplumsal mücadeleye de ihtiyaç var. Biz bunları dilimiz döndüğünce komisyonda hem ortaklaştırmaya, bütün bu farklı yaklaşımları yakınlaştırmaya, aradaki e, nasıl diyelim mesafeleri kapatmaya çalışacağız açıkçası. Muhalefetle de iktidarla da, hem de bu komisyondan e, olabildiğince e, etkin e, bir süreç, bu komisyonun etkin bir çalışma yürütmesi için de elimizden gelen bütün katkı yapacağız. Bu konuda da e, birçok başlıkta hazırlıklarımız var. Onları da e, hala da devam ediyor. Bazıları tamamlandı, bazılarını da e, tamamlıyoruz.
Belli ki önemli hazırlıklar yaptınız. Yani uzun bir süredir Türkiye'nin, Kürdistan'ın gündeminde olan bir meseleden söz ediyoruz. DEM Parti'de önemli aktörlerden biri, bir hazırlık olduğu belli. Şimdi birçok insan tabii komisyona önemli bir sorumluluk yüklemiş. Beklentiler de var. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan, aynı zamanda siz çağrıda bulundunuz, toplumun birçok kesimine, muhalefete çağrıda bulundunuz. Dediniz ki yani herkesin bu süreçte toplumsal barışta, Kürt meselesinin çözümünde sorumluluk üstlenmesi gerektiğini ifade ettiniz, söylediniz. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan bunu çok önemsiyor. Hatta sürecin adını da Demokratik Toplum Çağrısı koydu. O açıdan buradan yola çıkarak yani komisyonun dışında kalan ve komisyondan beklentileri olan kişilerle ilgili, sokakla ilgili, sivil toplum örgütleriyle ilgili, parlamentoda olmayan muhalefetle ilgili bir çalışmanız olacak mı? Evet, biliyoruz etkinlikler yapıyorsunuz, bir takım buluşmalar yapıyorsunuz ama bu komisyon çerçevesinde dışarıda da komisyonlar görecek miyiz? Mahallede, kentte, kasabada?
E, açıkçası şöyle, bu komisyonun e, ayrıca e, içinde yer aldığı bir koordinasyon kururduk. E, M Y K'mız, grup yönetimimiz ve e, çeşitli kurullardan arkadaşlarımızın e, da içinde olduğu ve bu komisyonun aslında ikili bir e, koordinasyonun ikili bir görevi var. E, Merkez Yürütme Kurulu'na da e, bu şekilde e, geri bildirimler yapmayı tartıştık kendi aramızda da. Zaten Merkez Yürütme Kurulumuz, M Y K'mız da bu tartışmayı yürütüyor. Yani bu sürecin en önemli ayağı, sizin de belirttiğiniz gibi sürecin toplumsallaşması. E, sürecin toplumsallaşmasının da <clears throat> sadece bizim yapacağımız halk toplantılarıyla olmayacağını da biliyoruz. O anlamıyla aslında bu konuda çokça e, belki inisiyatifin, çokça platformun gerçekten örgütlenmesi, inisiyatif alması, elini taşın altına koyması gerekiyor. Aslında bu bir seferberlik hali olması gereken bir süreç. Yani dört koldan herkesin seferber olduğu, barış için mücadele ettiği, çözümü talep ettiği, çözüm için önerilerini, formüllerini ortaya koyduğu ve çözümün itici gücü olduğu bir süreçten geçiyoruz. Bu anlamıyla çoklu örgütlenmelere, çoklu yapılara ve çoklu bir itici güce ihtiyacımız olduğu açık ve net. Tabii ki bütün bunların hepsini DEM Parti'nin harekete geçirmesi imkanlar dahilinde değil. Biz bu konuda çok ciddi bir hazırlık yapıyoruz. Yani toplum nasıl harekete geçebilir, sivil toplumlar, demokratik kitle örgütleri bu konuda nasıl inisiyatif alabilir diye görüş alışverişinde bulunuyoruz. Çok yakın bir temasımız var. Ama burada ben DEM Parti'nin ulaşamadığı her kesiminde bu süreçte sorumluluk hissedip gerçekten burada bir inisiyatif geliştirmesi gerektiğinin altını çizmek isterim. Barış dediğimiz şey bekleyerek, evimizde oturarak, sadece seyrederek kazanabileceğimiz ya da inşa edebileceğimiz bir süreç değil. Onun için hepimizin eylemesi gerekiyor. Hepimizin aktif olarak bu sürecin bir öznesi olması gerekiyor ki süreci örgütleyebilelim.
Peki.
Biz bunun hem komisyonda yer alan ittifak güçlerimiz, dost güçlerimizle beraber hem komisyonda olmayıp meclis dışında olan partiler ve S T K'larla da bunun örgütlendirilmesi için çalışmalar yapıyoruz. Yakın dönemde bunun belki oluşumlarını ya da bunun sonuçları da kamuoyuyla paylaşılacaktır.